Stil yarışmasındaki jüri üyeliği ile gönülleri fetheden Nur Yerlitaş hastalığı ile sevenlerini üzdü. Bir dönem moda programlarında jüri olan ve ekranlara damga vuran, Nur Yerlitaş'ın yaşamını kaybettiği son dakika bilgisi olarak geldi. Ünlü modacının ölüm haberi sevenlerini yasa boğdu. Yerlitaş'ın hastalığı ve yaşamı ise gündemde araştırılmaya başlandı. Peki Nur Yerlitaş neden öldü, hastalığı neydi? İşte kanser yüzünden adeta eriyen ve amansız hastalığa yenilen Nur Yerlitaş'ın ölüm nedeni. Magazin gündemine son dakika olarak düşen ünlü modacı Nur Yerlitaş'ın ölüm haberi sanat camiasını ve hayranları yasa boğdu. Yakalandığı beyin kanseri hastalığı ile mücadele eden 64 yaşındaki Nur Yerlitaş kemoterapi gördüğü dönemlerde değişimi ile herkesi üzmüştü. Nur Yerlitaş, hastalığının ardından ikinci sayfa programında kamera karşısına çıkmıştı. Hastalık sürecini anlatan Yerlitaş, yaşadıklarını şöyle anlatmıştı. İşte, Nur Yerlitaş'ın yürekleri dağlayan o açıklamaları. Görüştüklerimi çok azalttım. Zaten arkadaşlarım çok sayılı. Allah sağlık versin. Ebru Gündeş'in bir günde iki kez geldiği oluyordu. Sağ olsunlar Sibel Can, Seda Sayan ve Hülya Avşar her gün beni arayıp hal hatırımı soruyorlardı. Doktorum, birkaç ay beklememiz lazım, demişti. 5 ay sonra o tümör kendi kendini ürediği ortaya çıktı. Her gün doktora gidiyorum. Kemoterapiye başladım. Meğerse 2 sene önce hastalanmışım, diyerek o gün yaşadığı hastalığını bu şekilde dile getirmişti. Bunun akabinde modacı Nur Yerlitaş'a beyin kanseri teşhisi konmuş ve geçtiğimiz yıl beyin ameliyatı olmuştu. Modacı Nur Yerlitaş, ameliyat sonrası ise her gün kemoterapiye giderek tedavi görmekteydi. Sonrasında büyük bir değişim yaşayan Nur Yerlitaş oldukça zayıflamıştı. Fakat 64 yaşındaki Nur Yerlitaş mücadele ettiği amansız hastalığa maalesef yenik düşmüştü. Üzücü haberi veren ünlü şarkıcı Cenk Eren, beyin kanseri tedavisi gören Nur Yerlitaş'ın dün sabah saatlerinde kendi evinde hayatını kaybettiğini duyurdu. Yakalandığı beyin kanseri hastalığından dolayı vefat eden modacı Nur Yerlitaş'ın ölüm haberi sanat camiasını ve hayranlarını yasa boğdu. Peki ünlü modacı Nur Yerlitaş kimdir? Nurella lakabıyla tanınan Nur Yerlitaş, 11 Ağustos 1956 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Anne tarafından Arap kökenli, baba tarafından Giresunlu olan Nur Yerlitaş, jüri üyeliğini üstlendiği programlarla tanındı. Pek çok ünlü ismin sahne kostümünü tasarlayan Nur Yerlitaş, kariyerine 80'li yılların başlarında İtalya ve Fransa'dan getirdiği kıyafetleri satarak işe başladı. 2010 yılında Yemekteyiz programında bazı ünlülerle beraber yarışmacı olarak yer aldı. Demet Akalın'ın 16 isimli albümünde yer alan Türkan adlı müzik klibinde oynamıştır. Ayrıca moda alanında sayısız isimle çalışan Nur Yerlitaş jüri üyeliği yaptığı stil programlarıyla tüm Türkiye'nin tanıdığı bir isim haline gelmişti. İşte kanser yüzünden adeta eriyen ve amansız hastalığa yenilen Nur Yerlitaş'ın son hali.
Videomuzun sonuna gelirken aramızdan ayrılan ünlü modacı Nur Yerlitaş'ı saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.